Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşim beni bir gün boyunca yönetecek. O zaman videoya geçelim.
Abi çabuk zıpla.
Ha. Bir çıkılmıyor. Oyun bozuk.
Abi şimdi şimdi robot gibi konuş.
Oyun bozuk. Merhaba. Ah, kaybettim. Sevindin mi?
Abi!
Ay! Ne oluyor? Ne oldu?
Çabuk beni alkışla.
Oldu mu?
Oldu. Yaşasın. Abim neler yaptıracağım?
Gidelim abiye yaptıralım. Geliyorum. Evet, ne yapacağım?
Evet arkadaşlar, şimdi abime çok güzel görevler gelecek.
Hadi o zaman girelim. Aç. Kapıyı çalalım. Aç.
Kim o?
Biz geldik. Biz geldik.
Ne oldu? Ne oldu?
Abi, Superman gibi uç zıplayacaklar.
Ne?
Oo, uçtu. Gerçekten uçtu. Değil mi? Bayıldı mı yoksa? Bir baksana. Bir bakalım. Aa! Bizi korkuttu, değil mi?
Hadi gidin, ben burada elektriği oynuyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyoruz gene?
Abi bir sürpriz var.
Abine mi? Yeni görev mi? Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım gidelim.
Abi, sen neden burada oturuyorsun?
Ha. Oturamaz mıyım? Ne? Hı, ne?
Ne yapacaksın? Abi, sen neden böyle diyorsun? Çabuk sandalyeye dönüp arkamda yiyeceksin.
İyi ki bir şöyle bir YouTube videosu çekelim dedik ya.
Ver bakayım.
Ne?
Şunu.
Al kendin.
Uçak geliyor.
Bak şurada bir şey var. Bak.
Ah. Abi nerede? Nereye gitti? Çabuk bulalım. Koş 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 koş.
Sen ne yapıyorsun?
Ah, yakaladık. Seni yakaladık.
Tamam yeter anne. Anne de oldu.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Çok eğlenceliydi bence. Deniz yorumla.
Yoruma yazın.
<laughs>
Ha, yoruma yazın. Peki sen eğlendin mi?
Eğlendim.
Tamam.
Anne.
Arkadaşlar Deniz duymasın. Bunun üçüsü gelecek. Bir dahaki videoda Deniz beni beklesin, ben ona göstereceğim. Tamam.
Abi. Duydum, yalan söyleme.
Neyi dedim?
<laughs>
Söylediğini ne yapayım sana?
Hadi bakalım, bay bay. Görüşürüz deyin.
Ben seninle görüşeceğim asıl.
Görüş.
Neyse hadi görüşürüz.
Görüş ne yapayım ben sana?